Elektrikli araca ihtiyacımız var. Geçen de arkadaşımıza, kardeşimize verdim. Ne olur bize de verin. Kızımı okula götürmek istiyorum. Götüremiyorum. Hiç arkadaşı yok. Bu arabayı da artık taşıyamıyorum.
Tamam, yok diyemeyiz ki bu kızımız nasıl ben yok diyeyim.
İnanın ki engelliler okulda %94'ünde de daha hiç götürmedim.
Tamam. Tamam.
Daha hiçbir arkadaşı yok kızımın.
Yok diyemem ki size, nasıl yok diyeyim ki ben. Kolay gelsin. Bir tane daha lazım ama şimdi sahildeyim ben, bir anne ve kızımız var. Evine gittiğimiz bir aile. Kızımızı hatırladım ben. Bir görüş bize aynı fiyattan verirse alalım, sürpriz yapalım, tamam.
Valim hoş geldiniz.
Valim, çok çok
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun sizden.
Vallahi var ya.
Otur elinizi öptürmedim.
Mükemmelsiniz kızım.
Ne olursun sadece elinizi öpeceğim.
Ya yok yok yok, sağ ol sağ ol. Yok lütfen yok. Gel bakayım hadi.
Kızım.
Anne!
Şöyle sen böyle oturuyorsun.
Arkaya, arkaya.
Ha? Sen arkadaşsın.
Tabii sen böyle oturuyorsun. Evet. Heh. Tamam.
Oo, çok güzelmiş.
Sen de böyle oturuyorsun.
Kızım.
Tamam mı? Evet.
Güzel misin?
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Rabbim de sizi darda koymasın valim.
Bunları çıkartacağız. Bunlar yeni ya.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kirlenmesin diye çıkarmadık. Bunları çıkartacağız.
Vallahi çok zor.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan. Kazasız belasız inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah bin kere razı olsun sizden.
Çok çok teşekkür ederim.
Bile bilmiyoruz ki.
Allah razı olsun.
Adını bile bilmiyoruz.
Ya sizinle iki kere karşılaştık. Allah sizden bin kere razı olsun.
Biz de gelmiştik şurada.
Evet, çatı katında oturuyorduk.
Gelmişsiniz abi. Yani sürekli halkın içinde halkla bu kadar ilgilenen, bu kadar eden ilk defa burada
Sağ olun.
Allah sizden razı olsun valim.
görüyoruz.
Sizden de razı olsun.
Kızımın şanslısınız biz.
Allah razı olsun.
3 günde geldi. Sipariş verdik.
Evet,
Çok çabuk geldi.
Yani
evet,
Ben hemen
devletimiz var olsun.
evet.
Hem
Valimiz.
var olsun.
devletimizin imkanı var, hem hayırsever dostlarımız var.
Sağ olun.
Allah'a çok şükür yani.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ ol.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlısı hayırlı olsun.
Sizi ziyaret edeceğiz
Tamam.
Çok çok
inşallah.
Hadi. Sağ olun.
teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Çok sağ ol.
İyi bakın.
Çok teşekkür
Hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz valim. Sağ olun.
Hadi.
Kızım.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi hayırlı olsun.
Hadi çok sağ ol.
Çok teşekkür
Allah razı olsun. Hadi sağ. Bak. Sığım. Biliyor musun? Harika.
ederim. Annem bak.
Diyoruz. Allah razı olsun.
Çok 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 çok.
Rabbim de onu darda koymasın inşallah.
İnşallah.